Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 31 Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yengeç burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yengeç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 31 Ağustos haftasında sizleri nasıl enerjiler bekleyecek? Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bu hafta öncelikle şunu söyleyeceğim size. Sağlığınıza biraz dikkat çekeceğim arkadaşlar. Sağlık konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Bu ille de bedensel sağlık değil de ruhsal sağlığınız da etkilenmeye çok müsait görünüyor bu hafta. Çünkü bazı kararlar alacaksınız ve bazı tartışmaların içine gireceksiniz. Çünkü bir zafere ulaşmam gerekiyor diyorsunuz ve bu zafer de eğer ki ben bir şeyleri tartıştıktan sonra ya da birileriyle kötü olup bazı bedelleri ödedikten sonra dahi ben bu zaferi elime alacaksam ben bundan geri koymam. Ben bunu yaparım. Ödemem gereken bedeli öderim ama ben bu zaferime bu hafta ulaşmak için elimden gelen her şeyi yaparım dediğiniz bir hafta olacak. İşte bu yüzden arkadaşlar bedensel olarak da ruhsal olarak da bu hafta sağlığınıza dikkat etmenizi istiyor kartlarınız sizden. Ve bakalım karşı tarafın enerjisi ne durumda olacak arkadaşlar. Arkadaşlar karşı tarafta aslında bir durağan dönem görüyorum ben. Ama bu durağanlıkta her şeyi çokça tarttığı, her şeyi inceleyip sık dokuduğu düşünceler içerisinde olacak size dair. Ve bir anlaşma yapmayı düşündüğü bir hafta olacak. Belki de bir anlaşma yapacak arkadaşlar. Bu ille de aşk babında değil de hani ben elime bir fırsat geçiriyorum. Hayatına dair bir fırsat çıkacak çünkü onun karşısına ve benim bunu değerlendirmem lazım deyip de bu fırsatı değerlendireceği ve anlaşma yapacağı, istediği bir yola gireceği bir hafta olacak aklınızdaki kişi için arkadaşlar. Aynı zamanda da uğraşları var, aileyle ilgili bazı durumları var aklınızdaki kişinin karşı tarafı. Bunlarla ilgili de yoğun bir şekilde mücadele verecek olarak görünebilir. Bakalım.
Arkadaşlar aklınızdaki kişide özellikle size karşı bir kıskançlık, yoğun bir kıskançlık var ve bu kıskançlık onun kendinde kalp kırıklığı oluşmasını ve sizin kalbinizi kırmasını da sağlıyor. Çünkü siz belki işinizdesiniz, belki bir mücadele içindesiniz, hayat mücadelesi içindesiniz ama o hep karşı taraf acaba artı biri mi var hayatında, artı biriyle mi görüşüyor, benim kalbimi kıracağı bir ortamda mı, nasıl bir yerde diyerek gerçekten bir kurguyla kendi kendini yediği bir kişiliğe sahip zaten ve bunu bu hafta size çokça yansıtacak. Sizin pek oralı olmayacağınızı düşünüyorum. Yani artık şöyle bir durum var sizde. Yani ben artık seni tanıyorum. Ben artık karşımdaki insanı tanıyorum ve ben seni böyle kabul ediyorum. Bu sebepten dolayı da sana karşı duygularımı zedelemeyeceğim dediğiniz bir hafta olacak sevgili arkadaşlar. Peki bakalım böyle çok uğraşacağınız ama çok sabır çalıştıracağınız bu hafta ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size ne diyecek? Arkadaşlar kartlarınız size diyor ki hayata küsme. Zorluklar geçiriyorsun, zorluklar yaşıyorsun. Karar verme aşamasında çok zorluk yaşayacaksın. Ama lütfen hayata küsme ve önüne çıkıp da değerlendiremediğin, pişmanlığını çektiğin bazı fırsatlar var. Bunlara kapılıp da yeni önüne gelecek olan fırsatı da gözden kaçırma, gözünü aç diyor kartınız size sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Ve tabii ki bakalım İş, meslek, kariyer kartlarınız sizlere diyor ki arkadaşlar, başarıya doğru yol alıyorsun. Verdiğin mücadelenin başarısına ulaşmak üzeresin. Ve bunu insanlar tarafından olumlu bir şekilde tepki görmeye hazır ol. Çünkü insanların sana tepki vereceği şekilde bir başarı elde edeceksin. Ya da bu başarının yoluna bu hafta keskin bir adım atacaksın. Evet, mücadele veriyorsunuz ve sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, bu hafta olduğunuz işi bırakabilirsiniz. Olduğunuz iş yerine bırakıp yeni bir iş yerine ya da olduğunuz statüden bir üst statüye terfi de olma durumunuz söz konusu olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım kartlarımız sizlere nasıl mesajlar verecek? Ve tabii ki aşk kartımız.
Sevgili arkadaşlar, mavi destemiz size diyor ki olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor. Ve melek mesajımız bolluk şifacısıyla bir fark yaratabileceğinden asla şüphe etme. Yaratıcılığın ve yenilikçiliğe yatkınlığın başarıyı senin kaderin yapıyor. Kariyerini büyütme zamanı olabilir. Ancak ailene zaman ayırmayı ihmal etme. Bu durum ayakları yere basan ve tasarım, dekorasyon konusunda çok kabiliyetli sen veya bir başkasıyla ilişkili. Bu kişi açık fikirlidir ve başkalarının koruyucusudur dedi arkadaşlar. Ve aşk kartınız diyor ki seni düşünüyor. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarla, beklenmedik detaylarda küçük sürprizlere yakında seninle olacak. Senden ilgi de bekliyor aşkın. Evren ve ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı dedi. Aşk kartınız sevgili İkizler Burcu size. Arkadaşlar, benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.